Bizi bu adada bırakıp gidiyor bu tekne. Çocuklar okula gitmek için her gün bu botu kullanıyorlar. Yani şok üstüne şok yaşadım. Gerçekten tam bir survivor yaşayacağım. Evet, yeni bir gün, yeni bir tur. Şu an her şeyimi topladım. Balabac'a gidiyorum. Güzel olacak ya sanırım. Şimdi bota bineceğiz. Bu, bu tur biraz bana pahalıya patladı. Ama olsun, çok güzel yerlere gideceğiz.
Careful.
İlk defa böyle bir şey biniyorum. Çok garipmiş bu. Tabii ki speedboat'la gidiyoruz. Yarım saat sürüyormuş.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes.
Bizi bu adada bırakıp gidiyor bu tekne. <laughs> Üçümüz kaldık. <laughs> Ay çok güzel bir yer. It's perfect. Burası Palawan diye geçiyor.
Oh, ma'am, we have three islands for today, and this island is the first one.
İyi.
The second island is Tangkahan, and the third one is Kan.
Ananasları aldık. Gidiyoruz. Keşke burada yaşasam ya, mis gibi. Burada böyle bir alan yapmışlar. Burada yaşayanlar var. İşte bar tarzında şeyler var. Çok güzel görünüyor gerçekten. Burada kalabiliyorsunuz isterseniz hatta. Ve çok temiz görünüyor ya gerçekten. Ay bayıldım. Çok heyecanlıyım ben adalar için. Çünkü bayağıdır bunu bekliyordum. Şimdi yüzmeye gideceğim birazdan. Arkadaşları bekliyorum. Böyle şu tarafı da göstereyim. Tamamen ağaçlarla dolu iç taraf. Hiç ellememişler. Helal olsun. Neyse ki gölge çıktı çünkü çok aydınlık ve sıcaktı. Şimdi daha iyi. Bu ne güzellik kardeş. Gerçekten adaya düştüm sanırım. Çünkü burada ne telefon çekiyor, ne sinyal var, ne internet var. Hiçbir şey yok. Ve şu an tek gibiyim. <laughs> Muhteşem ya. Harika bir deniz. Bembeyaz kumlar. Daha ne olsun ya. Bu tarafta ne varmış? Hmm, burada da bir şeyler satıyorlar. Çok güzel yer yapmışlar kendilerine. Adaya fazla burası. Palawan kapısı gibi bir şeyler yapmışlar. Hoş duruyor, tatlı. Bu taraf pek fazla güzel değil yüzmek için. Ne kadar tatlı bu.
Ne güzel biz geldiğimizde güneş vardı. Şimdi yok. Tek yüzmeye de tırsıyorum açıkçası. Şu kara bulutların birden nasıl geldiğine bakın ya. Ada hayatı böyle işte.
Yeah, the island girl is here. Yeah. She took an She's here. <laughs> No Wi-Fi, that's why. I think you should walk there. So because
Suyun güzelliğini görebiliyor musunuz ya? İstediğim bir şey gerçekleşti. Ve yağmur yağarken denizin içindeyim. En istediğim şeydi. Bunu da yaşadım. Harika hissediyorum. Her şey müthiş. <laughs>
have you have you tried
Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Rehberimiz bizimle çok iyi ilgileniyor. Üç tane yemeğimiz var. Pilav, yengeç ve tavuk patates karışımı.
Kuya, is this perfect?
İlginç bir birleşim olmuş.
Tatasan ko na rin yung buhok ko kasi para hindi siya masyadong maasim.
Yengeçler biraz kokuyor gibi sanki ya.
Tama ba, kuya?
Bakın yengeç böyle açılıyor.
Mm.
Bayağı etli çıktı.
More for you. Oh, diba?
You are really expert.
Yeah.
Şimdi yemeğimizi yedik. Teknemize bindik. Başka bir adaya gideceğiz. Buraya elveda diyoruz. Bayağı bir takıldık burada. Güzeldi bayağı. Keşke yağmur yağmasaydı, bir de güneş kalsaydı sadece. Bu da iyi oldu ya, özel gibi. Üç kişiyiz sadece. Ayarlasak bu kadar olmaz. Abi Survivor'dan daha çok Survivor yaşadım. Mahvolduk ya, mahvolduk. <laughs> Her yerim ıpıslak. Ya niye ben buradayım dedim ya. Ay biraz kendime geldim. Çok yağmur vardı, o yüzden üşüdüm biraz. Şimdi kalabalık da dağıldı. Yine sadece biz kaldık. Tekne ekibi ve üç kız benimle birlikte. Biraz gezelim etrafı. Tangkahan Beach'teymişiz. Şöyle etrafı bir gezelim. Koskocaman kokonat ağaçlarıyla dolu. Ama dikkat etmeliyim.
Her an kafanıza düşebiliyor çünkü bunlar. Ay ne güzelmiş. Bunlar buradan mı çıkmış? Muhteşem. Düşme tehlikesi yok. <laughs> Niye bunları içmiyorlar? Ay çok güzel ya. Keşke yağmur yağmasaydı. Şuraya bir çukur açmışlar ama nedenini anlayamadım. <laughs> Aşık oldum ya. Muhteşem. Şu denizin rengi. Biraz dalgalı. Şöyle yeni yeni fidanlar dikmişler. Adaya bakıyorlar ya genel olarak burada çalışanlar. Ay çok güzel. Bu ananas gibi duruyor ama değil. Ne bu? Bu meyvenin adını bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bakın gizli cennet buldum. Ama biraz gidiş zor. Şuradan çok güzel fotoğraflar çıkar diye düşünüyorum. Ana! <laughs> Gidiyordum. Bu kadardı keşfim. Burada kuşlar da fazla var. Hep seslerini duyuyorum cik cik. Ben de karşılık veriyorum. Sakinliğe, sessizliğe bakar mısınız ya? Neyse ki bu var. Huzur veriyor yani. Şimdi hamakta uzandım. Ada keyfi yapıyorum. Şöyle göstereyim. Uzun zamandır böyle bir ada gezisi istiyordum. Gerçekleştirdim ve mutluyum. Tek sorun hava ama şu an yağmur yağmıyor, iyiyim. Bir ada daha gezeceğiz. Sonra kampa gideceğiz. Büyük ihtimal bugün çadırda kalacağım. Öyle ilkel bir yere getirildim ki yani şok üstüne şok yaşadım. Gerçekten biraz garip hissettirdi bu. Biraz daha kötü hissettirdi. Yani anlatacağım size, anlarsınız. Kaldığımız yerler şurası. Evet, güzel falan. Böyle sineklik var içinde. Yani idare eder bir yer. Ama şöyle ki burada saat altıdan sonra elektrik kesiliyor. Günün belli saatlerinde burada elektrik var. Arkadaş dedi ki şarj, şarja takacaksan hemen ver, altıda elektrik gidecek dedi. <laughs> Yani internet desen zaten yok.
Ya tüm gün burada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Gerçekten tam bir survivor yaşayacağım. Of. Bakın şu elektrik güneş panelleri, buradan elektrik alıyorlar işte. Orada da zaten sahipleri oturuyor. Burada da tuvalet banyo var. Suyu bir, bir şeyle çektiriyorlar. Suyu bir şeyle çektiriyorlar. Öyle su geliyor, yoksa su da yok. Bir tane çeşme var. Oradan hortumla su çektiriyorlar. Onun dışında burada su yok. Şuradan zaten sesini duyuyorsunuzdur. Ama gerçekten güzel bir yer. Çünkü ada sonuçta. Ağaçlar falan çok iyi. Zaman nasıl geçecek gerçekten bilmiyorum. Bakın sistemlerine ya, çok garip değil mi? Sanki kabileye misafir gelmiş gibi hissediyorum. Buranın parasına göre gerçekten büyük miktarlar verip bizi burada böyle konaklattırmaları çok garip gerçekten. Hepsi bir deneyim yani sonuçta. Bunun için yola çıktık zaten. İyisini de kötüsünü de görmek için. Birazdan kokonat indireceğim şuradan. İçeceğim. <laughs> Böyle bir hayat. Kokonatlara taş fırlatacağım. Kendim öyle ilkel yollarla içeceğim artık ben de. Şöyle bir iskelesi var buranın. Aslında baktığınızda çok güzel bir yer. Biraz sıkıcı yapıyor. Yoksa mükemmel bir yer. Hello. Şöyle bir bölgesi var.
Is it safe? Test it. Yeah. Oh, it's safe.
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 Güvenli arkadaşlar.
So tell me your first experience.
Perfect. <laughs> İnanılmaz güzel. <laughs>
All right. Um, it's perfect. <laughs> Oh, this, how do you call that? The light.
Life.
Yeah, looks good here. Island girls here. Come on. No Wi-Fi.
It's the real life.
No electricity. We're a survivor.
İşte gerçek hayat bu.
Yeni bir şey öğrendim. Burada yaşayan çocuklar var. Burada yaşayan aileler var. Çocuklar okula gitmek için her gün bu botu kullanıyorlar. Başka adaya gidip geliyorlar her gün. Yani düşünebiliyor musunuz? Çok iyi ya. Ne hayatlar var. Günaydın. Yine ısı, <laughs> ıssız adadan videomu açtım. İlginç bir gece geçirdim gerçekten. Yani tarif edilemez bir şeydi. Normalde size kaldığım yeri gösterdim ya. Orada bayağı bir yağmur yağdı dün. Sonra biz de evi taşıdık. <laughs> Şurada yemek yiyoruz gece. Kızlar buraya baktı ya, dedi burada mı kalsak falan. Sonra tüm yatakları her şeyi alıp buraya getirdik. Eşyalarımızı sonra burada kuruttuk. Tamamen güzel yöntemlerle hallettik yani. İçeriye şey, şey kurduk, sineklik falan. Bayağı böyle anneanne evi gibi hissettirdi. Şu güzel manzarada şimdi kahvaltı yapacağız.
Ang dilim doon.
Kahvaltımız.
Hindi naman gano'n pero titinto naman ito mamaya.
Kahve içip ayılmam gerekiyor. Şimdi yemeğimi de yedim. Size aileyi göstereyim gitmeden. Bence güzel bir deneyimdi ya. Çok ilginç yöntemleri var yani. Biraz önce şurada tavuk kesiyorlardı akşam yemek için. Antene bakın. Televizyon var o zaman burada. Bize niye söylemiyorsunuz? Aile bu işte. Biraz önce yerleri süpürüyorlardı. Burada kalıyorlar. Morning. Piş piş. What, what's your name?
Kaya si mama.
Leah Grace.
Grace? You?
Papa.
Leo Jane.
Liu Jin. Grace.
Si Papa saan?
Burada kalıyorlar işte. Evleri içeride.
Ay, ito na kapon na, di ba? Ay, hapon.
Kaç kişi kalıyorlar acaba?
Pasok, labas ka raw ano, Diyan.
Yang! Yang! Dali ka ba, Yang?
Maybe she <laughs> broke.
Turan ka.
Eh, all of your your daughter?
Ano, yeah, my, my, ano, cousin.
All of them. Oh. <laughs>
This one is, ano, grand, ano, grand sister.
You are big sister.
Yeah. <laughs>
Oh, I know this game. We can play. We play. <laughs> Yeah, it's open.
Ikaw.
This is her here. We start one.
Oh, yeah, yeah, yeah. <laughs> Maglaro daw kayo.
Oh, it's three.
Maglaro. Uh-huh. Yeah. <laughs> Oops. <laughs>
Yeah.
You know how to play that, ma'am?
Yeah. We play also.
<laughs> Oh, ta.
Ryudo, Ryudo.
<laughs> Ano, ikaw naman daw. Ikaw naman daw.
Ah, yeah, I forget to say.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Yeah. <laughs>
You know, perfect. Normally we play like three.
Like three daw. Three daw.
Yeah.
Eh, lagyan mo raw raw isa. Yan.
Yeah. Thank you.
Thank you.
<laughs> Neyi fark ettim biliyor musunuz? Böyle bir şey olmasını ben istemiştim önceden. Yani hep söylüyordum, ıssız bir adaya düşsem, işte hiçbir şey, hiçbir şeyin olmadığı bir adaya düşsem, işte internetsiz kalmak gibi biraz, biraz işte adayı deneyimlemek için böyle bir şey istiyordum. Çünkü bir sürü ada filmleri <laughs> falan izliyordum. O yüzden yani bunu aslında ben istemişim. Dün yalnız kalınca, biraz düşününce, telefonda olmayınca dedim ki isteğim gerçekleşti ya Seren, bundan keyif al. Neden yapmıyorsun? Başta üzüldüm yani, ne işim var burada dedim. Hani her şeyden uzak falan. Sonra dedim sakin ol. Çok güzel bir şey bu. Sonra kendime geldim. Tadını da çıkardım gerçekten. Mutlu oldum yani. Güzel bir deneyim. Adanın etrafını gezdim falan. Şimdi adadan ayrılma vakti.
Full labs. Full pack.
Gidiyoruz buralardan. İnanılmaz deneyimler için teşekkürler ada.
Wala si Kapitan. Kapila na kayo.
Isid ka.
Sakay, sakay.